Dünyada hangi ülke kültürüyle milyonlarca insanı etkileyebilir? Hangi ülkenin hikayeleri, korkuları, kahramanları ve efsaneleri dünyanın dört bir yanında yankılanır? Bu soruların cevabı sadece coğrafi büyüklüğü ve ekonomik gücüyle değil, kültürel mirasıyla da dikkat çeken bir ülkede gizli. Amerika Birleşik Devletleri sadece ekonomik ve askeri gücüyle değil, kültürel etkisiyle de gezegenin her köşesine nüfuz eden bir süper güç. Hollywood filmleri, televizyon dizileri, pop müziği ve internet kültürüyle hepimiz farkında olmadan Amerikan alıntılarının bir parçası oluyoruz. Bu kültür yalnızca neşe ve eğlenceyle değil, derinlerinde yatan karanlık hikayelerle de dünya çapında yankı buluyor. Ve bu kültür yalnızca kahramanlarıyla değil, en karanlık korkularıyla da dünyayı etkisi altına alıyor. Korkutucu görüntüsüyle Slenderman, aynada çağrıldığında ortaya çıkan Bloody Mary, geceleri avlanan Wendigo, Amerikan şehir efsaneleri sadece birer korku hikayesi mi yoksa bilinmeyen gerçekler mi? Birçok filme ve kitaba konu olmuş efsanelerden bazılarına bu videoda göz atacağız. Videoya başlamadan önce yeni başlattığım dünyadaki çeşitli ülkelerden şehir efsaneleri serimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha önce yaptığım Türkiye'den on korkutucu şehir efsanesi videosunu izlemek için kanalıma göz atabilirsiniz. Eğer hazırsanız videoya başlayalım. Bahsedeceğim şehir efsanelerinden ilki, Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik merkezi, dünyaya yön veren metropollerden biri olan ve yaklaşık yirmi milyon nüfusu ile ülkenin en kalabalık şehri New York'tan. bin dokuz yüz yedi yılında Manhattan merkezine on dokuz kilometre yakınlıkta olan ve New Jersey'ye bağlı Kearny ilçesinde kanalizasyon temizliği sırasında yavru bir timsah tarafından ısırılan bir belediye işçisinin haberi New York Times gazetesinde yayınlandı. Suda garip bir objenin işçinin dikkatini çektiği ve onu eline alıp incelemek isteyen işçinin acı içinde bağırıp varlığı elinden düşürdüğü, sonrasında işçilerin varlığı bulup incelemesi sonucunda bu varlığın kırk beş elli santim boyutlarında yavru bir timsah olduğu öğrenildi. Sağ elinden yaralanan işçinin yarasının hafif olduğu ve durumunun iyi olduğu bildirildi. Timsahın ise sahibinden, evinden bir hafta öncesinde kaybolduğu ve sonrasında sahibine ulaştırıldığı yazıldı. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde ise New York ve çevresinde kanalizasyon timsahı vakaları çoğalmaya başlamıştı. bin dokuz yüz otuz iki yılında Belleville kasabasında tutuldukları yerden kaybolan timsahların Westchester ilçesinde iki gencin bir metre boylarında bir timsah yakalaması ve Bronx Nehri'nin yaşayan timsahlarla dolu olduğunu bildirmesi üzerine New York polisi şehirde timsah avına başladı.
Sonradan nehirde başka hiçbir timsah bulunmadığı ve çocukların sadece kaçan evcil timsahı yakalamış olduğu anlaşıldı. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise Harlem'de iki buçuk metre olan ve yaklaşık elli altı kilogram ağırlığa sahip bir timsah, sokakta biriken karları kanalizasyona küreyen iki tane genç tarafından kürekler ile vurularak etkisiz hale getirilip yakalandı. Makalede timsahın Doğu Nehri'ndeki geçen bir vapurdan kaçtığını ve bir kanalizasyon çıkışı borusundan içeri girmiş olabileceği yazıldı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Doğu Nehri'nde bir balıkçı tarafından yüz yirmi santim boyutlarında bir timsah yakalandığı ve bu timsahın da sahibinden kaçan evcil bir timsah olduğu aktarıldı. ellili yıllarda New York timsahları popüler kültürde yer edinmeye başladı. altmışlı yıllarda ise New York'un kanalizasyon timsahları birçok romanda, kitaplarda ve karikatürlerde yer almaya başlamıştı. bin dokuz yüz seksen yılına geldiğimizde ise popülaritesi iyice artan kanalizasyon timsahları, yavruyken bir şekilde kanalizasyona giren bir yavru timsahın kanalizasyona atılan deney fareleriyle beslendikten sonra devasa bir mutant canavara dönüşmesini ele alan Alligator filmine konu olmuştur. doksanlar ve iki binli yıllarda raporlanan timsah görme vakalarında ise bu timsahların kanalizasyondan geldiğine dair bir kanıt bulunamamıştır. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde ise halen timsah vakaları yaşanmaya devam ediyordu. Yetkililer son iki yılda beş timsahı kurtardıklarını, bu timsahların kanalizasyondan gelmediğini, neredeyse yakalanan bütün timsahların bir metre boyundan uzun olmadığını, insanların evcil olarak baktıkları bu timsahları bir süre sonra sıkılıp doğaya bıraktıklarından bahsettiler. Peki bu efsane ne kadar doğru? Uzmanlar New York'un kanalizasyonlarındaki suyun timsahların hayatta kalması için çok soğuk ve zehirli olduğunu söylüyor ve tek yiyecek seçeneklerinin fareler olmasının da bunun için yetersiz bir durum olduğundan bahsediyorlar. elli birinci Bölge. Amerika Birleşik Devletleri'nin kalbinde, gözlerden uzak, çorak bir çölde yer alan bir yer. Dünya üzerindeki en gizemli ve en çok komplo teorisi üretilen noktalardan biri. Haritalarda ismi bile uzun yıllar boyunca geçmeyen, gizlilikle korunan bir askeri üs. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında büyük bir casusluk ve teknoloji yarışı başladı. Amerika Birleşik Devletleri özellikle Sovyetlerin askeri hareketlerini takip etmek için yüksek irtifa uçuş yapabilen casus uçaklara ihtiyaç duyuyordu.
Bu dönemde Nevada çölü gibi ıssız ve gizli alanlar askeri test bölgeleri olarak kullanılmaya başlandı. bin dokuz yüz elli beş yılına gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri hükümeti Nevada'daki Groom Lake adlı bölgeyi seçerek burayı gizli bir hava üssü haline getirdi. Bu üssün temel amacı o dönem geliştirilen U iki casus uçağının test edilmesiydi. Ancak üs resmen açıklanmadı ve haritalarda bile görünmüyordu. altmışlı yıllara gelindiğinde ise U iki uçaklarının geliştirilmesinin ardından C I A ve Lockheed Martin şirketi daha hızlı ve daha gelişmiş bir casus uçak olan A on iki Oxcart modelini test etmeye başladı. Bu uçaklar çok yüksek irtifalarda uçabiliyor ve radarlar tarafından tespit edilmesi zordu. Ancak testler sırasında görülen hızlı, parlak ve alışılmadık hareket eden uçaklar U F O söylentilerinin yayılmasına neden oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılı elli birinci bölge hakkındaki en büyük komplo teorilerinden birinin ortaya çıkış yılı oldu. Bob Lazar, Las Vegas merkezli bir televizyon kanalına verdiği röportajda elli birinci bölgede uzaylı teknolojisi üzerinde çalıştığını ve burada ele geçirilen U F O'ların tersine mühendislikle incelendiğini iddia etti. Ancak Lazar çalıştığı yerin tam olarak elli birinci bölge değil, onun yakınındaki S dört adlı çok daha gizli tesis olduğunu belirtti. Ona göre bu tesis yer altında gizlenmiş hangarlara sahipti ve burada dünya dışı varlıklarla ilgili projeler yürütülüyordu. Sonraki yıllarda bölgenin gizemi Hollywood filmleri, diziler ve internet kültürünün etkisiyle daha da büyüdü. X-Files, Men in Black gibi popüler yapımlar elli birinci bölgeyi U F O'larla ilişkilendirdi. Bölge çevresinde U F O turizmi gelişti, meraklılar ve komplo teorisyenleri bölgeyi incelemeye başladı. iki bin on dokuz yılında Facebook'ta Storm Area fifty one, They Can't Stop All of Us, elli birinci bölgeyi basalım, hepimizi durduramazlar adlı bir etkinlik açıldı. Şaka olarak başlayan bu etkinlik kısa sürede milyonlarca insanın ilgisini çekti. Yetkililer bölgeyi basmaya kalkışanlara karşı sert önlemler alınacağını duyurdu. Sonuç olarak binlerce kişi Nevada çölüne gitti ama askeri üste yaklaşmadan geri döndü. Bugün elli birinci bölge hala tamamen gizli tutuluyor ve askeri bir üs olarak faaliyet göstermeye devam ediyor. Burada ne tür çalışmalar yapıldığı tam olarak bilinmese de bölge üzerindeki uçuş yasakları ve katı güvenlik önlemleri spekülasyonların sürmesine neden oluyor. elli birinci bölge yıllar boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri teknoloji test merkezi olarak kullanıldı.
Ancak U F O gözlemleri, Bob Lazar'ın iddiaları ve hükümetin gizlilik politikası burayı dünyanın en büyük komplo teorilerinden birine dönüştürdü. Peki sizce elli birinci bölge gerçekten sadece bir hava üssü mü, yoksa çok daha büyük sırlar mı saklıyor? Gecenin karanlığında yol kenarında yalnız bir figür belirir. Bir otostopçu, ıslak, solgun ve sessiz. Siz onu aracınıza alırsınız ama bir süre sonra ortadan kaybolur. Bu hikaye dünyanın en eski ve en yaygın şehir efsanelerinden biri olan kaybolan otostopçu efsanesinin temelidir. Farklı versiyonları olsa da hikayenin ana teması bir yolcunun aracınıza binmesi ve gizemli bir şekilde kaybolmasıdır. Hikaye genellikle yağmurlu, sisli veya karanlık bir gecede başlar. Bir sürücü tenha bir yolda ilerlerken yol kenarında yalnız bir otostopçu görür. Yolcu genellikle genç bir kadın veya yaşlı gizemli bir adam olarak tarif edilir. Sessizdir, bazen üşümüş görünür ve sadece belirli bir noktaya bırakılmak ister. Otostopçu arabaya biner ve çok az konuşur. Kimi versiyonlarda otostopçu yavaş yavaş solgunlaşmaya başlar ve sürücü farkında olmadan onun gerçek olmadığını anlamaya başlar. Bazen varacağı yerin bir mezarlık olduğunu söyler. Varış noktasına yaklaşıldığında sürücü dönüp otostopçuyla konuşmak ister. Ama koltuk bomboştur. Otostopçu hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuştur. Sürücü şok içinde arabasını durdurur ve olanları anlamaya çalışır. Şaşkına dönen sürücü otostopçunun belirttiği yere gider. Burada yaşlı bir adam ile konuşur. Adam üzgün bir şekilde şu sözleri söyler. O kişi yıllar önce burada öldü. Her yıl bugün ortaya çıkar. Sürücü otostopçunun mezarını bulur ve ona bıraktığı montunu, atkısını veya eşyasını mezarın üzerinde görür. Efsanenin en çok bilinen versiyonlarından biri ise Chicago'daki Resurrection Mary hikayesidir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda genç bir kadın Archer Caddesi'ndeki bir dans salonundan çıktıktan sonra eve gitmek için otostop çekti. Onu alan sürücüye Resurrection mezarlığına gitmesini söyledi. Mezarlığa yaklaştıklarında kadın bir anda ortadan kayboldu. Olayı yaşayan sürücü ertesi gün mezarlığı ziyaret ettiğinde genç kadının yıllar önce burada gömüldüğünü öğrendi. Bu olaydan sonra onlarca farklı kişi Resurrection Mary'i gördüğünü iddia etmiştir. Bazı tanıklar gece vakti mezarlık çevresinde beyaz elbiseli bir kadının dolaştığını gördüklerini söylemişlerdir. Paranormal olayları araştıran bilim insanları kaybolan otostopçu hikayesinin zihinsel ve psikolojik fenomenlerle açıklanabileceğini öne sürüyor.
Uzmanlara göre gece yolda yalnız başına araba kullanan bir kişi yorgunluk ve stres nedeniyle yanlış algılar görebilir. Gözler ve beyin loş ışıkta insan silüetlerine benzeyen şekiller oluşturabilir. Psikolojide false memory effect, yani yanlış anı etkisi fenomenine göre tanıklar bir olayın detaylarını zaman içinde bilinçsizce değiştirerek efsanenin bir parçası haline getirmiş olabilir. Sonuç olarak kaybolan otostopçu efsanesi, paranormal fenomenler, psikolojik algılar ve halk kültürünün birleşimiyle oluşmuş olabilir. Ancak tanıkların anlattıkları ve benzer hikayelerin farklı zamanlarda ve bölgelerde ortaya çıkması, bu efsanenin bir noktada gerçek olaylardan esinlenmiş olabileceğini düşündürüyor. Slenderman'in en çok bilinen hikayesi çocukları kaçırmasıyla ilgilidir. Bazı hikayelere göre ormanda kaybolan çocuklar Slenderman tarafından alınıyor ve bir daha geri dönmüyor. Bazı tanıklar Slenderman'in çocuklarla iletişim kurduğunu ve onları hipnotize ettiğini iddia ediyor. Birçok Slenderman hikayesi eski video kayıtları veya fotoğraflarda görülen garip figürlere dayanır. Eski aile fotoğraflarında arka planda görülen tuhaf uzun figürler Slenderman'in eski zamanlardan beri var olduğunu düşündürmüştür. Bazı efsanelere göre Slenderman terk edilmiş binalarda, köhne okullarda veya kullanılmayan fabrikalarda görülüyor. Özellikle yalnız kalan kişiler onun varlığını daha fazla hissediyor. Slenderman modern korku kültüründe büyük bir yer edinmiştir. Dizilerde adı geçmiştir, kendi adını taşıyan filmi ve oyunu yayınlanmıştır. Slenderman aslında iki bin dokuz yılında bir internet forumu olan Something Awful'da düzenlenen bir Photoshop yarışması sonucu ortaya çıkmıştır. Victor Surge kullanıcı adını kullanan Eric, yarışma için gizemli, ürkütücü ve doğaüstü bir varlık tasarladı. Paylaştığı fotoğraflar uzun boylu, ince takım elbiseli ve yüzü olmayan bir figürün çocukları takip ettiği görüntülerdi. Fotoğrafların altına sahte gazete küpürleri ve sahte tanık ifadeleri ekleyerek Slenderman'i gerçek bir şehir efsanesi gibi göstermeyi başardı. Bu konsept kısa sürede internetin dört bir yanına yayıldı. Slenderman'in tamamen internetten doğmuş bir karakter olduğu bilinse de bazı gerçek olaylarla bağlantılı hale gelmiştir. iki bin on dört yılında on iki yaşındaki iki kız çocuğu en yakın arkadaşlarını Slenderman'e kurban etmek için bıçakladı. Bıçaklanan kız on dokuz yerinden yaralanmasına rağmen hayatta kalmayı başardı.
İki saldırgan kız Slenderman'in gerçekten var olduğuna ve ona hizmet etmeleri gerektiğine inanıyordu. Bu olay internetin nasıl gerçek hayatta etki edebileceğini gösteren en korkutucu vakalardan biri oldu. Slenderman modern şehir efsanelerinin en başarılı örneklerinden biridir. Tamamen internet ortamında yaratılmış olmasına rağmen gerçek olaylarla iç içe geçerek korku kültüründe kalıcı iz bırakmıştır. Psikolojik etkisi o kadar büyüktür ki bazı insanlar Slenderman'in gerçekten var olduğuna inanmaya başlamıştır. on sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş gecesi, gece yarısına yakın bir saatte Hava Kuvvetleri Akademisi öğrencisi Robert Bennett ve nişanlısı Virginia, Fairfax ilçesindeki Gine yolu üzerinde park etmişlerdi. Bennett'in amcasının evinin dışında, arabanın boştaki motor sesi dışında tek ses olarak konuşurlarken sessiz sohbetleri korkunç bir yabancı tarafından bölündü. Yolcu tarafındaki pencerenin yaklaşık on adım uzağında elinde bir balta tutan, tavşan kostümü giymiş devasa bir figür duruyordu. Kostüm yüz ifadesini gizliyordu ama niyeti açıktı. Çiftle bağırarak konuşmaya başladı. "Mülke izinsiz giriyorsunuz, plakalarınızı aldım" diye haykırdı ve balta ile arabanın yan penceresini kırarak hızla uzaklaştı. Bennett hemen polise haber verdi. Polis olay yerine geldiğinde korkunç karşılaşmanın kanıtlarını buldu. Kırılan araba penceresinin camları, Bennett'in panik içinde kaçtığı lastik izleri ve yerde tehditkar bir şekilde yatan balta. Ancak bu rahatsız edici ipuçlarına rağmen polisin elinde hiçbir ipucu yoktu. Tanık tavşan kostümlü adamın izi yoktu. Vaka hızla soğudu. Ta ki Bunnyman tekrar ortaya çıkana kadar. on gün sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş gecesi İnşaat güvenlik görevlisi Paul Phillips Bunnyman ile karşılaştı. Gine yolundaki bir inşaat alanında görevdeyken bitmemiş bir evin verandasında duran bir adam fark etti. Figür bir kez daha tavşan kostümü giymişti. Balta ile verandanın direğine vurmaya başladı. Phillips onu karşıladığında Bunnyman tehditle konuştu. "Mülke izinsiz giriyorsunuz. Bir adım daha atarsanız kafanızı keserim." Phillips hemen polisi aradı. Ancak ilk olay gibi onlar da cevapsız kaldı. Böylece Fairfax ilçesi genelinde Bunnyman görüldüğüne dair elli yıllık bir destan başladı. Pek çok rapor ve artan korkuya rağmen kimliği bir gizem olarak kaldı. Ancak Bunnyman efsanesi büyüdükçe yerel halk tarafından fısıldanan daha karanlık, daha eski hikayeler ortaya çıktı. Bu hikayeler Bunnyman'i şehir efsanesinin gölgelerinden çıkarıp gerçek suç ve korku alanına taşıyordu.
En kalıcı hikayelerden biri bin dokuz yüzlerin başına dayanıyor. Bu versiyona göre bir genç olan Douglas Griffin bir balta ile ailesini vahşice öldürmüştü. Cinayetten dolayı mahkum edildi ve yakındaki Lorton hapishanesine konuldu. Bazı varyasyonlar ise bunun bir akıl hastanesi olduğunu iddia ediyor. Ancak bir tutuklu nakli sırasında Griffon'un kaçtığı ve çevredeki vahşi doğaya karıştığı söylenir. Aylarca yakalanmadan kalan Griffon, vahşi tavşanlarla beslenmiş ve bu tavşanların parçalanmış cesetleri ağaçlardan sarkıtılmış ve demiryolu köprülerinin etrafına serpiştirilmişti. Zamanla avladığı tavşanların derilerini giyerek Bunnyman olarak bilinmeye başladı. Ancak tavşanların parçalanması kan arzusunu tatmin etmek için yeterli olmamıştı. Griffon insan avına yöneldi ve bölge korku ile doldu. Efsaneye göre terör saltanatı bir gece demiryolu üst geçidi yakınında korkunç bir sonla bitti. Şimdi Bunnyman Köprüsü olarak bilinen yer, polis yaklaşırken Griffon çılgın gibi gülerek kendini gelmekte olan bir trenin önüne attı. Tren geçtikten sonra bile Griffon'un çılgın kahkahalarının yankılandığı söylenir. Lorton'da Douglas Griffon adında birinin hapsedildiğine dair bir kanıt yoktur. Fairfax ilçesinde de bilinen bir balta cinayeti yoktur. Ancak bir tutuklunun tesisler arası nakil aracında kaçabileceği ve ardından bir arama çalışması başlayabileceği tamamen olasıdır. Başka bir ihtimal ise böyle bir kaçışın gerçekten gerçekleşmiş olsaydı. Bunnyman'in kimliği hala bir sır. Ancak bu efsane korku hikayelerinin nasıl zamanla büyüyüp değiştiğinin canlı bir örneğidir. Gerçek miydi yoksa sadece bir şehir efsanesi mi? Bu sorunun cevabı hala karanlıkta saklı. Bunnyman insanların merakını ve korkusunu besleyen bir sembol olarak Fairfax'in gölgelerinde yaşamaya devam ediyor. Zamanla Bunnyman efsanesi sadece yerel bir hikaye olmaktan çıkıp ulusal ve hatta uluslararası bir fenomen haline geldi. İnternetin gücüyle bu hikaye yeni boyutlar kazandı ve daha geniş bir kitleye yayıldı. Hikaye sürekli olarak yeni nesillere aktarıldıkça orijinal olayların ötesine geçti. Başlangıçta Bunnyman'in sadece vandalizm ve tehditlerle dolu olduğu bilinirken, şimdi ona atfedilen çeşitli korku öğeleri var. Hayali cinayetler, eski mahkumlarla bağlantılar ve hatta doğaüstü güçler. Her anlatım Bunnyman'in efsanesini biraz daha korkutucu ve karmaşık hale getirdi. Yerel efsaneye göre Bunnyman hala Bunnyman Köprüsü'nü bugünlerde bile dolanıyor.
Gece, özellikle de Cadılar Bayramı'nda köprü altında durursanız gölgelerden çıkar, sizi tavşanlardan biri gibi keser ve herkesin görebileceği şekilde cesedinizi köprüye asar. Bunnyman günümüzde hala popüler bir korku ve gizem unsuru olup özellikle Cadılar Bayramı zamanında Fairfax ilçesinde ve özellikle Bunnyman Köprüsü çevresinde popüler bir tema oldu. Korku turizmi bu efsanenin yaşadığı yerleri ziyaret edenler için bir çekim merkezi haline geldi. İnsanlar efsanenin gerçek mekanını görmek, belki de bir parça korku yaşamak için buraya akın ediyor. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.